Akne aslında bir bağırsak sorunudur. Sanıldığının aksine cilt hastalıkları sadece cilde has gibi görünmekle birlikte esasında kökeninde sizin bağırsak sorunlarınız ya da ruhsal sorunlarınız yatabilir. Bu anlamda da cilt hastalıklarına genellikle bütüncül yaklaşmayı tercih ediyorum. Çünkü sizin immün sisteminizin bozukluğu genellikle bağırsaklarınızdan başlıyor. Bağırsaklarınız bozulduğu zaman da işin içine karaciğer giriyor vesaire derken en son sizin zayıf halkanız neyse oradan hastalığınız ortaya çıkıyor. Şayet siz akneye yatkın bir kişiyseniz akne şikayetiyle karşılaşabiliyorsunuz. Tabii ki hastalıkların oluşumunda da ruhsal bir takım sorunlar da yatabileceğinden dolayı aslında tüm hastalıklarda olduğu gibi akne hastalıklarına da bütüncül bakmak ve bu anlamda tedaviyi bütüncül olarak düzenlemek gerekiyor. Özetle akne sadece bir deri hastalığı değil, aslında sistemik bir hastalık, yani içten gelen bir hastalık. Sizin içiniz ne kadar sağlamsa cildiniz de o kadar sağlam ve sağlıklı. Bağırsak sağlığından şöyle kısaca bir bahsedelim. Bunun başında tabii ki beslenme geliyor. Şimdi siz önünüze gelen her şeyi yerseniz, abur cuburları, paketli gıdaları, inek sütü içeren gıdaları ki inek sütü ve gluten hassasiyeti çok fazla görülüyor. Bu tarz gıdaları çok fazla tükettiğiniz zaman bağırsak sağlığınızı bozuyorsunuz. Bağırsakta geçirgenlik oluyor ve kana geçmemesi gereken bir takım toksinler geçiyor. Bir toksinler direkt karaciğerinize gidiyor. Zaten karaciğer normal işleyişinde e, yorulurken bir de sizin bu ekstralarınızla yorulmaya başlıyor ve vücudu temizleyemiyor. Neticede de vücudunuzun dengesi bozulmaya başlıyor. Bu anlamda beslenme çok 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 önemli. Özellikle bu dönemde glutenli ve inek sütü içeren gıdaları ve paketli gıdaları, işlenmiş gıdaları kesinlikle diyetimizden çıkarmamız gerekiyor. Tabii ki e, bağırsak sağlığını beslenme bozduğu gibi ruhsal bir takım sıkıntılar da bozabiliyor. E, bunların da çözümü sizin hastalıklarınızdan kurtulmanızda çok önem arz ediyor. Sonuçta karşımıza bizim e, bir hasta geldiğinde bu e, herhangi bir hastalık olabilir. Biz bunlara bütüncül bakmamız gerekiyor ve e, bütüncül yaklaşımla hastalarımızı tedavi etmemiz gerekiyor. Bu anlamda da görev size de çok düşüyor. Çünkü burada sadece hekimin çabası değil, sizin de çabanız, hatta aile yakınlarınızın çabası da önemli. Şayet güzel bir takım oluşturulursa tüm hastalıklardan kurtulabileceğinize inanıyorum. Dolayısıyla da dediğim gibi akne sadece bir deri hastalığı değil, akne aslında sizin içinizden gelen ve dışınıza yansıyan bir rahatsızlık. Bunların tedavisinde de mutlaka kendi kendinize bir takım önlemler almaya çalışmayın. Komşum şu ilacı kullanmış, işte arkadaşım bunu kullanmış, bunu kullanayım demeyin. Mutlaka bu konuda tecrübeli bir hekime başvurarak bu konuda bilgi alın ve tedavinizi devam ettirin. Videomuzu beğendiyseniz bizi beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bize daha ayrıntılı bilgi almak için sıfır beş yüz otuz bir beş yüz yetmiş seksen otuz üç nolu telefondan arayabilirsiniz. Hoşça kalın.